Verebilir diyor. Drink it available.
Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Dediğim gibi Türkiye'ye vardım. Şimdi bir karavanla Ege mi Akdeniz mi?
İkisi de.
Bodrum, ikisi de, iki türlü Ege Akdeniz turu yapacağız. İlk Bodrum'dan başlayalım diyoruz. Bodrum, Marmaris, Akyaka. Ama oraya varmamız bir herhalde 5-6 saati bulur. Şu an Susurluk'a,
Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal Paşa, Susurluk, o taraftayız yani. Bursa'dan çıktık, bir saat yolumuz oldu. Gidiyoruz arkadaşlar. Kamp videosu hızla devam ediyor.
Yani
İzmir'e 170 kilometre yol kaldı. Yoldayız. Evet arkadaşlar, İzmir'e vardık. Bir Vedat Usta'da, İzmir Vedat Usta'da mola verdik. Dönerimizi yiyip devam edeceğiz yola.
Mini mini.
İzmir'i çıktık arkadaşlar. Orada bir döner yedik. 150'şer gram. Zaten gördünüz onun videosunu. 150'şer gram lezzetliydi. Tavsiye ederim Vedat Usta. Giderken sağda, dönerken solda Vedat Usta. <laughs> Şimdi İzmir'i çıktık.
Selçuk.
Selçuk'a doğru gidiyoruz. Selçuk yolu üzerindeyiz. Ekincik Camping diye bir yer buldum ben internetten, bir tanıdık tavsiyesiyle. Herhalde oraya gideceğiz. Ekincik Camping. Günlüğü 350 lira dedi. Günlük 350 lira biraz pahalı geldi bize ama yapacak bir şey yok. Kamptan başka bir yere de giremiyoruz. Yasaklar var bildiğiniz gibi. Ormanda kamp yapmak, ateş yakmak yasak. O yüzden biz de kamp seçtik. Ekincik Camping. Akyaka'da. Akyaka'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Saat şu an 6. Vallahi bir 3 saat sonra herhalde varırız. Selçuk yolu. Şimdi Aydın Söke'den çıktık arkadaşlar. Böyle bir yere durduk. Böyle her dükkan var. Biz Migros'a gireceğiz. Bir alışveriş yapmamız lazım. Olur kampa gidersek direkt yiyeceğimiz olsun. Alışveriş yapacağım burada.
Evet arkadaşlar, Didim'deyiz. Didim Altınkum'dayız. Şimdi sabah saat 10. Ben poğaça börek aldım böyle. Bisikletten geleyim dedim. Elektrikli bisikletim var. Bisikletten geleyim dedim buraya kadar. Bizim kamp yeri bu şeyin ucun arkası. Bu ucun arkası arkadaşlar. Sabah saat 10. Poğaça börek aldım. Her yer dükkan, her yer iş yeri. Birazdan kahvaltıya geçeceğim ben. Ama çok iyi uyudum var ya. Karavanda çok iyi uyudum arkadaşlar. Kaldığımız yer de güzel, ücretsiz. Ücretsiz olduğu için o da iyiydi. Ekinci Kamping 350 lira istedi günlüğü. Burası bedavadan yattık burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvaltıyı yaptık. Şöyle böreklerimiz vardı. Karavan burada. Bisikletim de orada. Şimdi böyle bir manzaradayız arkadaki gibi. Ama gördüğünüz gibi hava kapanmaya başladı arkadaşlar. Didim Altınkum'dayız demiştim. Hava kararıyor. Karşısı Bodrum. Karşıya geçeceğiz herhalde. Bodrum'a doğru. Şu an için kahvaltımızı yaptık. Keyfimiz yerinde. Tek şu yağmur. Yağmur olmasaydı sahilden akşam planlamıştık gireceğiz denize diye. Bakalım nasip. Akyaka'ya doğru yoldayız. Böyle dağlık bir yerde bir mola verdik. Bizim ufaklık var yanımızda. Ufaklık çişini kakasını yapacak. Su içiyor yine. İç kızım iç. Ay ay ay. Ondan sonra yola devam. Bisikleti doldurdum. Bisikleti koydum şöyle buraya. İçerisi de bayağı karıştı. Şurada yerde çadır var. Bisiklet var. Ön taraf bu şekil. Ön taraf biraz daha rahat. Buradan bayır yukarı Akyaka'ya doğru yola gidiyoruz arkadaşlar. Şimdilik moladayız.
Akyaka'ya doğru iniyoruz arkadaşlar. Biraz yol virajlı ama şu deniz manzarası bayağı güzelmiş. Aşağısı deniz. Yol iyi virajlı. Monaco'ya benziyor aynı. Monaco'yu da gördüğümüzden değil ya işte oyunlardan bildiğim kadarıyla bayağı virajlı. Burası Akyaka'ya aşağıya iniyor arkadaşlar. Dağların dibinden. 4 at. 3 at. Evet, yeğenim vitesi değiştirdi. Herhalde şu sağ taraf manzara olabilir. Buraya da duruş. Bizim minibüs girmez. Buradan manzara izliyorlar arkadaşlar.
Dağları deldi dağları.
Akyaka'dayız arkadaşlar. Tam Azman dibi. Hemen gidiyorum şöyle Azman size göstereyim. Akyaka merkez burası. Çok güzel yer bulduk karavan. Şöyle gördüğünüz gibi karavan burada dağların dibinde. Birkaç karavancı daha var. Hemen şöyle Azmak'a geldik. Çok güzel bir yer. Burada 2 gün kalacağım herhalde. 2 gün sonra çıkarım da Bodrum'a doğru yola gideceğim. Bizim ufaklık da burada bak. Lucy. Lucy gel. Bisiklet çok işe yaradı. Her yere ondan gidiyoruz.
Hı? Suyun da mı var senin? Oh. Lucy Hanım. Lucy Hanım'ın şeyi de serdilek. Oh. Yat bakayım. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi yemek zamanı. Kuzenim içeride yemek yapıyor. Ne pişiriyordun yeğen? Mantı. Mantıyla şinitsel yapacağız. Akşam yemeği olarak. Burayı beğendik yani, güzel bir yer. Kalınır. İki gün herhalde kalacağız burada. Şu dağlar falan çok iyi ya. Orada dağlar. Şu arkamızda hemen Azmak arkadaşlar. Buradan Bodrum. Bodrum'dan sonra geri dönüş yapacağız Bursa'ya doğru. Zaten bugün kaçıncı gün? Herhalde ikinci gün. Üçte burada dururuz. Üçüncü günü de burada dururuz. Buradan sonra Bodrum, Bodrum'dan sonra Bursa. Bakalım ne pişecek yemekte. Görüşürüz. Akşam menüsü şinitsel, soslu mantı, etli mantı, yoğurt, içeceğimiz var. Lucy burada. Evet arkadaşlar, mantının servisi böyle oldu. Demin tencerede gösterdim size. Böyle güzel bir şey oldu. Yoğurtlu, soslu. Şimdi sizin için bir tadına bakayım. Çok güzel.